Elimiz muhtemelen bundan sonra Ören Ortaokulu'na değecek.
Milas'ın Kultak Mahallesi'ndeyiz değerli izleyenler. Bir harabenin nasıl eğitim yuvasına dönüştüğünü gelin birlikte dinleyelim. Bu projenin mimarları yanımızdalar. Hemen sizi tanıyalım.
Ben Hüseyin Akarsu, hava pilot kurmay albay olarak emekli oldum. Kendim bu köydenim. İkametgahım da burada. 2 yıl önce geldiğimiz zaman bu arkamızda gördüğünüz bina kullanılmaz haldeydi. Yaklaşık 30 yıldır kapalı kalmıştı. Ve okulumuza 2 yıl önce ilk defa, uzun süredir ilk defa bir atamalı öğretmen gelmişti. Biz de öğretmenimizi ziyaret etmek istedik. Fakat kendisi burada kalamayacağını, çünkü köyümüzde hem lojman yoktu hem de kiralık ev olmadığı için Milas'a gidip gelmek ya da Ören'e gidip gelmekle çok zorlandığını söyledi. Kendisi de emeklilik yaşı olduğu için emekli olacağını söyleyince bize böyle bir fikir doğdu. Acaba bu binayı tekrar gündeme getirebilir miyiz diye. Gerekli müracaatları yaptık. Milli Eğitim Müdürlüğümüz, kaymakamlığımıza. Kendilerinden olur aldık ve bu şekilde bu binayı köy halkımızın da işçilik emekleriyle, bizim finansal katkımız, eşimin proje müdürlüğünü yürütmesi sayesinde günümüze kadar taşıdık. İlk yıl öncelikle lojmanı hayata geçirdik ve öğretmenimizi kiradan kurtardık.
Hocamız var yanımızda. Hocam merhaba, sizi tanıyalım.
Abdurrezzak Almacıoğlu. 34. yılındayım mesleğimin. Köyde başladım. Köyde bitireyim diye gelmiştim. Geldiğimde burada tabii lojman olmadığını görünce biraz hayal kırıklığı oldu. Aslında ben fazla çalışmayı da düşünmüyordum işin açığı. 2-3 yıl çalışıp mesleği noktalayacaktım. Böyle olunca Hüseyin abinin kıramadım. Bize lojmanı yapacağını. Onun yanında proje tabii lojmanla başladık ama iş büyüdü. Yıldız Hanım'ın da fikirleriyle değerli eşleri köy yaşam merkezi derken küçükten başladık. Hedef büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü.
Sadece köyümüze değil, çevremize de faydalı bir eğitim yuvası haline getirdi köyümüze. Kendilerine sizin adınıza teşekkür ediyorum.
Yıldız Akarsu Yaşam Merkezi'ndeki koridoru görüyorsunuz değerli izleyenler. Bunun eski halini de gösteriyoruz size aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi aslına bakarsanız virane bir halden son derece modern bir hale gelmiş durumda. Hemen devam ettiğimizde ise yine bölümlerden bir tanesi olan mutfak bölümüne geliyoruz. Burada çalışmalar devam ediyor. Onu belirtmiş olalım. Bu çalışmalar tamamlandığında özellikle yemekle ilgili, yöresel yemeklerle ilgili yemek kursları verilecek bu bölümde.
Çeşitli yemek kursları, bazı master şefleri de burada ağırlayıp değişik yemeklere imza atıp hatta köyümüz ekonomisinde de hanımların yapabileceği bir takım şeylerle satışını yapabilecekleri ileride öyle bir projemiz de var.
Kultak Mahallesi'ndeki Yıldız Akarsu Yaşam Merkezi 3 bölümden oluşuyor değerli izleyenler. Burada çok amaçlı salon söz konusu. Burada isterlerse toplantı yapabilecekler, seminerler düzenlenebilecek, çeşitli çalışmalar ve tabii ki kurslar verilebilecek. Ama gelin şuraya bakın. Sadece dünyada değil, yıldızlar bile, astronomi bile buradaki öğrenciler tarafından takip edilebilecek. Onun için kullanılmak üzere bakın burada bir adet teleskop var. Hemen bir ilerimizde de hemen yanına geldik. Burada da görmüş olduğunuz gibi masa tenisi var. Boş zamanlarında öğrenciler masa tenisi gibi sporlarla zamanlarını değerlendirebilecek.
Her türlü dikiş makinesi, overlock makinesi hepsi var. Çeşitli işte seminerler, konferanslara ev sahipliği yapacak. İlk yardım kursları, yangın kursları, tarım, ziraat, hayvancılık, arıcılık hepsi bizim için önemli. Konu başlıklarında köyümüz halkından gelen istekler doğrultusunda da tabii belirleyeceğiz.
Yıldız Akarsu Yaşam Merkezi'ndeki bölümlerden bir tanesi de bilgisayar merkezi. Burada birçok dizüstü ve masaüstü bilgisayar var. Sınırsız internet bağlantısıyla öğrenciler burada dünyayla, tabii ki günümüzün olmazsa olmazı internet vasıtasıyla bağlantı kurabilecek ve her türlü araştırmalarını yapabilecekler. Hemen yan tarafa geldiğimizde ise ufak bir kütüphane diyebiliriz aslında. Kitaplıklar var, dolaplardan oluşan ve burada da Kultak Mahallesi sakinleri 7'den 70'e, yani 7 yaşına 70 yaşına kadar her vatandaşa hitap eden kitaplar var. Buradaki kitaplardan faydalanabilecekler.
Her türlü yazıcı, işte çeşitli ödevlerini, çıktılarını alabilecekleri, kendi ev ödevlerini hazırlayabilecekleri, araştırma yapabilecekleri bir merkez oluşturma hedefindeydik.
Yaşam Merkezi'nin arka tarafındaysa Kultak İlkokulu var değerli izleyenler. Kultak İlkokulu da tabii ki bakıma ihtiyacı varmış. Buraya hemen Atatürk büstü yapılmış. Buradaki bayrak direği yenilenmiş. Çatıda sıkıntılı olan yerler yapılmış. Ayrıca içeride de sıkıntılı olan yerler tamir edilerek düzeltilmiş.
Okulumuzda hemen hemen projeleri tamamlamış bulunmaktayız. Bundan sonra da buradan 4 sene sonra mezun olan çocuklarımız Ören Ortaokulu'na geçiyorlar. Elimiz muhtemelen bundan sonra Ören Ortaokulu'na değecek.
Öğretmenimiz tabii lojman inşa ettik ama biz Muğla ve Milas'a en uzak köy olduğumuz için buraya kurs vermek için gelecek misafirlerimizin de akabinde hemen dönme olanağı olmayabilir düşüncesiyle Milli Eğitim'den de gerekli izinleri alarak bir odamızı misafirhaneye çeviriyoruz, otel odası tadında.
Yıldız Akarsu bu konuda çok emek verdi. O yüzden de bir isim hakkımız doğmuştu. Onda da eşimin ismini uygun gördük.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bana bu ismi eşim layık gördüğü için. Evet, projenin yürümesinde çok emek verdik. Bu kurs merkezimizin yapılmasını hedeflediğimizde sadece Kultak Mahallesi'ne hizmet vermesin. Bu olanaklardan yoksun olan, diğer bize yakın olan köylerimiz de buradan faydalansınlar istiyoruz. Yani öncelikle hedefimiz bu. Çünkü biz Muğla ve Milas bölgesine en uzun, uzak mesafedeki köyüz. Bizim köyümüz tam ortada kalıyor. Yani Alatepe ve Hayıtlı Mahallesi oluştu. Oradan da tabii kursiyerleri merkezimize bekliyoruz.
Yıldız Akarsu Yaşam Merkezi'ni ve Kultak İlkokulu'na yapılanları izlediniz değerli izleyenler. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim.